Saydık ya.
Nefes alıp verin. Geldiğinizde
Kim bilir kızdırdı şeyini.
Ağustos ayının ilk haftasında çöl sıcakları, cehennem sıcakları olarak da bilinen Eyyam-ı Bahur sıcaklarının ülkemizi etkileyeceğini biliyoruz. Özellikle Ağustos ayının ilk haftasından ikinci haftasına kadar süren bu sıcak hava dalgası özellikle yaşlı, kalp ve akciğer hastalarını ölümcül sonuçlara doğurabilecek kadar etkileyeceğini düşünüyoruz. Bu sıcak hava dalgası ile özellikle 2000'li yıllardan sonra Avrupa'da çok sayıda insanın kalp ve akciğer hastalıkları nedeniyle kaybedildiğini biliyoruz. Bizim vatandaşlarımıza da özellikle dediğimiz şu: eğer kalp ve akciğer hastasıysanız bu sıcak havalarda özellikle dikkat edeceksiniz. Çok sıcak saatlerde dışarı çıkmayacaksınız ve mümkün olduğunca Sağlık Bakanlığımızın, başta Sağlık Bakanlığı olmak üzere tüm yetkililerin uyarılarına kulak vermenizi istiyoruz. Sıcak havalar sadece hasta ve yaşlı kişileri değil, normal insanları da etkileyecek. Nasıl etkileyecek? Aşırı stres, anksiyete, saldırganlık gibi içgüdüsel dürtülere de yol açabilir. Bu özellikle ülkemizde yaşanan cinnet ve saldırganlık olaylarında zemininde bu sıcak ve soğuk değişimin olduğunu biliyoruz. Özellikle diyoruz ki önümüzdeki günlerde yaşanacak bu sıcak hava dalgasıyla yaşlı hastalarımız, kalp akciğer hastalarımız ve normal vatandaşlarımız en az etkilenmesini istiyoruz. Ve çöl sıcakları ya da ölümcül sıcakların geldiği bu 2 haftalık dönemde özellikle akciğer ve kalp hastalarının ilaçlarını düzenli kullanmalarını istiyoruz ve mutlaka bir yakınlarının yanında iletişim içinde olmalarını istiyoruz. Çünkü oluşacak bir atakla hastalarımız yoğun bakıma düşüyorlar ve ölümle sonuçlanan ciddi komplikasyonlara yol açabiliyorlar.
Etkiledi bayağı şeyini. Bayağı etkiledi. Hani az da değil. Öyle krizle beraber geldim hani şeyini. Ve Şevket Hocam sağ olsun tedavisini şey ettirerek şimdi iyi bir duruma geldim. Sağ ol. Saydık ya.
Nefes alıp verin. Geldiğinizde.